Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağım. Galatasaray'ın gündemi de yine yoğunluk taşıyor. Onu özellikle vurgulayalım. Nasıl bir yoğunluk var? Özellikle transfer yoğunluğu var. Ligde yola devam edilecek bir ortam var ve bugün Galatasaray'a bir de üzücü bir haber geldi. Ondan da bahsedeceğiz. Davinson Sanchez'ten gelen haberden. Sonuç itibariyle transfer devam ediyor. Transferde önemli nokta bir kanat oyuncusu, bir orta saha ve bir sol bek konusu, ama bu arada gitmesi planlanan oyuncular artık yoldan ayrılıyorlar. Yani Galatasaray'ın o yürüyüşünden ayrılıyorlar. Böyle bir durum söz konusu. Özellikle Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ediyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkıya devam ederseniz seviniriz diyelim ve başlayalım. Zaha ile başlayalım isterseniz. Şöyle başlayalım. Hemen şuradan bir kalem alalım. Zaha ile başlayalım. Zaha Leicester City ile anlaştı. Güzel şartları var. 9 milyon euro bir kiralama bedeli, maaşını Galatasaray karşılayacak gibi ama daha henüz kap açıklaması yok. Buna rağmen bu durum gerçekten de Galatasaray'ı mutlu edecek çünkü kasaya bir maddi giriş olacak. Football Insider'ın haberi de anlaştığı doğrultusunda, onu da hemen ekleyelim. Spartak Moskova Kerem Aktürkoğlu'nun peşini bırakmıyor. Yeni bir teklifle geldi. 2.4 milyon euroluk maaşını artı 600 bonuslarla 3 milyon euroya çıkardı. Bu noktada Galatasaray'la ilgili zaten bir pürüz yok. Galatasaray 13 milyon euroluk bütçeyi zaten kabul ediyor. Bonservis ücretini kabul ediyor. Bakalım bu noktada nasıl bir gelişme olacak. Gecenin sıcak haberi, belki de sevimsiz haberi diyelim. Davinson Sanchez'in sakatlanması oldu. Maçın gerçekten Hatayspor maçının yıldızıydı Davinson Sanchez. Konya maçında da ilk 11 başlar diye bekleniliyordu. Ama bir sakatlık şoku 4 ila 6 hafta civarında olmayacak. Böyle bir durum söz konusu. Şimdi tabii bu konu beraberinde bir soru işaretini de getiriyor. Acaba Galatasaray bu 4-6 hafta için başka bir oyuncu transferi yapar mı? Orada bir kadro zenginliği oluşturur mu? Yoksa çünkü elinde de Yani belli oyuncular var. Yani Kaan oynar orayı. Yani sonuçta iki tane oyuncusu da var. Victor Nelsson, Abdülkerim Bardakçı var. Genç oyuncu var. Onun için sıkıntı yok gibi görünüyor ama bakalım bu noktada ne olacak? Çünkü bu sakatlık meselesi Galatasaray'ın başına biraz dert olmuş gibi görünüyor. Elias Jelert'te de benzer bir durum var. Konya maçında 11'de olmasa bile kadroda olacağı ihtimali üzerine konuşuluyor. Ancak Young Boys'ta o maçta, Avrupa Kupası maçında %100 hazır olarak sahada olacak beklentisi var. Onu da söyleyelim. Evet, şimdi şöyle devam edelim yine. Bunun dışında bir haber var. Wendel haberi. Biliyorsunuz Galatasaray çok istemişti. Okan Buruk'un en çok istediği oyuncuydu. İşte bazen kader denilen şey karşınıza çıkıyor. Ve Zenit vermedi oyuncuyu. Israrla vermedi. İşte 18 milyonlar falan görüldü, vermedi ve sonuç itibariyle oyuncu diz bağlarından sakatlandı. Tabii ne kadar sakat olacak bilmiyoruz. Şöyle çayımdan bir yudum alayım. Ama bildiğimiz bir gerçek var ki hani biz hiçbir sporcunun sakatlanmasını arzu etmeyiz. O ayrı bir konu ama işte kader onu buraya gelse belki daha farklı bir boyuta taşıyabilirdi. Onu da vurgulamamız gerekiyor. Şöyle devam edelim. Transfere biraz geçelim. Transferde neler oluyor? Aslında ikili bir sıkıştırma var bir oyuncu için. Bundan bahsedeceğim. Ama Renan Lodi'den bahsedelim. Şöyle söyleyelim. Temmuz oyuncu 26 yaşında, bir kere onu söyleyeyim. 2027'ye kadar sözleşmesi olan bir oyuncu. Temmuz 2027'ye kadar El Hilal'de oynuyor. Zaten kiralama durumunuz söz konusu olabilir. Yani bu oyuncuların da bir enteresan özelliği var. Önce o Suudi Arabistan'a gidiyorlar. Sonra da oradan kaçmak için, dönmek için bir bahane arıyorlar. Bu noktada Renan Lodi de Galatasaray'ın bir sol bek olarak gündemine girdi. Onu da söyleyelim. Çünkü bu sol bek meselesi ciddi manada sıkıntı oluşturacak Galatasaray'da. Onu vurgulamamız gerekiyor. Devam edelim şöyle. Bir kere Memphis Depay konusu var. Bahsedeceğim ama Yusuf Yazıcı'yı biraz daha öne alalım. Yusuf Yazıcı'da transferi veto eden bir kişi var. Transferi veto eden bir kişi var. Şimdi diyeceksiniz ki Galatasaray içinde kim veto etti acaba? Yani görüşmeler var, düşünce var ama veto eden. Ya bir de onu anlatayım. Yani bazen görüşmeler şöyle olmuyor arkadaşlar. Yani kulüp yöneticisi kim? İbrahim Hatipoğlu. Gidip görüşmüyor. Üçüncü bir kişi vasıtasıyla nabız yoklanıyor. Sonrasında bu işler çözümleniyor. Yusuf Yazıcı'da da böyle bir durum var. Ancak transferi veto eden eşi Melisa Aslı Pamuk. Daha önce İstanbul'da kalmak için bir takım çabası vardı. Oysa şimdi hani oyunculuğunu devam ettirmek. Oysa şimdi Avrupa'da yaşamak ve çocuğunu orada dünyaya getirmek gibi bir düşüncesi var. Böyle olunca iş biraz farklı bir boyuta doğru ilerliyor, onu söyleyelim. Yusuf Yazıcı konusu da böyle ortada duruyor. Henüz alıyoruz ya da almıyoruz noktasında değil Galatasaray. Bunu vurgulayalım ve şöyle devam edelim. Jhon Arias'tan bahsedelim. Jhon Arias. Jhon Arias için ikili sıkıştırma var. Nasıl olduğunu söyleyeceğim size. Kolombiyalı sağ kanat. Zaten kanat oyuncusu alacak. Kerem Aktürkoğlu gidiyor. Diğer tarafta hani gidiyor diyoruz çünkü artık böyle hani bu bağ kopukluğundan sonra tekrar toparlanabilmesi zor. Zaha da gitti. Şimdi Jhon Arias bir sağ kanat oyuncusu, Fluminense'de oynuyor. Kolombiyalı, şimdi hızı ve tekniğiyle dikkat çeken bir oyuncu, onu söylememiz lazım. 26 yaşında. İki kişi bu oyuncunun transferi için devrede. Şöyle söyleyelim önce, yani 7 gol 6 asist gibi bir kanat oyuncusu olarak 13 gole doğrudan tesir etmiş bir oyuncu. İki kişi devrede. Gündeme geldiğinde Felipe Melo ile birlikte oynadığı için Felipe Melo referans veriyor. Olumlu referansını veriyor. Arkasından Davinson Sanchez devreye giriyor. O da diyor ki evet ben de kefilim, çok kaliteli bir oyuncu, bizde çok iş yapar diyor. Yani sağ kanat için böyle ikili bir kefalet olan bir oyuncudan bahsediyoruz ama sağ kanatta Galatasaray'ın tek seçeneği o değil, onu özellikle söyleyelim. Bunlardan bir tanesi de Bernardeschi'den bahsedelim. Bernardeschi size daha önce de getirmiştim, hatırlayacaksınız. Çünkü Bernardeschi o da uzak doğu, ya daha doğrusu o da Amerika'ya gidip oradan geri dönmek için çaba sarf eden oyunculardan bir tanesi. İşte bu tür kararları verirken neden böyle kararlar veriyorlar onu anlamak gerçekten zor ama sonuç itibariyle şimdi geri dönüş için sinyali yakmış durumda. Galatasaray bu transferle ilgili dikkat ederseniz çok fazla gündem oluşturmuyor. Çünkü gündem oluşturduğunda fiyatların ciddi manada arttığı ortaya çıkıyor ki bu da can sıkıcı bir durum. Tabii ki Galatasaray'ın beklediği sadece o değil, birkaç oyuncu daha var, onu da söyleyelim. O oyunculardan bir tanesi de Lucas Digne'den bahsedelim. Lucas Digne önce hayır dedi, sonra kulüp içerisinden kendisine yani gidersen çok çok iyi olur dediler. Şu andaki durum yani Lucas Digne için bu noktada, onu da söyleyelim ve son olarak da Memphis Depay'dan bahsedelim. Memphis Depay konusu hani benim aklıma çok yatan bir durum değil. Ama çünkü şöyle değil, hani santrofor oynuyor. Şimdi Batshuayi var, Icardi var. Kanat oynuyor, kanat forvet gibi oynuyor. Acaba kanat forvet gibi oynamak, yani üçüncü bir oyuncu almak doğru mu? Yani bunun için çok aklıma yatmadı ama gazeteci Tancredi Palmeri'nin açıklamalarına göre Memphis Depay ile Galatasaray görüşüyor. Aradaki sorun ne derseniz sorun da 5 milyon euro gibi bir maaş bütçesi istemesi. Biliyorsunuz oyuncunun bonservisi elinde. Bonservisi elinde olan oyuncularla ilgili çok ciddi sıkıntılar oluşmaz. Sadece imza parası isterler. Galatasaray'da bu imza parası artı maaş konusunda tam eli rahat değil. Onun için de bir genel sıkıntı yaşıyor. Bu İtalyan gazetecinin iddiası. Biz de bu iddiayı size taşıyoruz. Galatasaray sonuç itibariyle özetleyelim. Bir sol bek alacak, bir orta saha alacak ve bir de sağ kanat alacak. Şunu da söyleyeyim, İngiliz basınında gördüm ama ihtimal vermediğim için gündeme almadım. Yine de söyleyeyim, mctominay iddiasına da hala İngiliz basını devam ediyor. Bugünkü tarihli iddia var, onu da söyleyelim. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.